Ortamda seni en çok ne rahatsız eder? Bir ortama girdim.
Fiziksel bir şeyden mi bahsediyoruz?
Neyse.
Yani mm, o ortamda bir ter kokusu varsa o çok rahatsız eder. Aşırı çökmüş bir sigara kokusu varsa o da çok rahatsız eder.
Evet.
Ee, onun dışında em, yani o ortamdaki insanların eğitim seviyesi çok düşükse bu da çok rahatsız eder.
Bir dilek hakkım var. Ne olmasını isterdin?
Bir dilek hakkım olsa. Hmm. Bilmem, sonsuza kadar seyahat edebilmeyi falan dilerdim herhalde. Hep böyle gezebildiğim bir yaşam formu
Oo, çok güzel ama.
dilerdim. Evet.
Harikasını alkışlıyoruz. Peki. Süper gücüm var. Ne olmasını isterdin? Bir süper güç.
İyileştirme gücü dilerdim.
İyileştirme.
Evet ama sadece kendim için değil, atıyorum sevdiğim bir insan bir hastalık geldi başına, onu da iyileştirebilme. Yani şifa gücü dilerdim kendim için.
Vay be, çok güzel ama ya. Alkışlıyoruz. Harika valla, çok güzel.
Bu kadar bencil cevabın için.
Evet. <laughs> Evet, yeter artık. Şu cevap harikaydı.
Kendimi de
Kendim için ölüm.
Güzel.
iyileştireceğim canım.
Ben, ben görünmez olacağım, ben uçacağım, ben kaçacağım, ben ölümsüz olacağım. O da değil.
Evet.
Ben şi, ben şifa. <laughs> Şifa zannediyorum.
Harika. Ama harika değil mi? Çok güzel. Evet. Harikasınız. Peki şu anda konsept şu. Bir kağıt çekeceğiz. Seyirciden de bir soru alacağız. İlk önce bir kağıt çekelim.
Çekelim. Bir yazar olsaydın yazacağın hikayenin başlığına ne koyardın?
Hiç düşündün mü hiç hikaye yazmayı?
Hiç düşünmedim ama.